Yani, peki derbi ondan sorulur. Galatasaray geçtik. Biraz sağ içini konuşalım. Tabii ki Okan Buruk. Aslan hocası Buruk'un devlere karşı karnesi parmak ısıtıyor demiş e, Fanatik gazetesi. Galatasaray'ın başında Fenerbahçe, Beşiktaş ve Trabzonspor'a karşı 23 sınav veren Okan Buruk toplam 15 galibiyet alarak büyük bir üstünlük sağladı. 4 maçtan beraber ayrılan ve sadece 4 kez kaybeden Okan Hoca Trabzonspor'a karşı da yeni bir zafer hazırlığında derbilerden çok Beşiktaş'a kaybetti. Tabi 3 kez Beşiktaş'a kaybetti. <gülüyor> Boğuluyordum. <gülüyor> Su iç. İyiyim iyiyim. Şimdi Trabzon tarafını vermiş mi tam? Bakmadım onu. Total vermiş Fenerbahçe'ye. Yok var Trabzon da. Onu var. da bir söylesene. Ee, Yakın dönem son 3 sezon. Trabzon Trabzonspor'a karşı 6 galibiyet 1 beraberliği varmış Okan Hoca'nın. 7 maçta 6 galibiyet 1 beraberlik. Bayağı, Hiç kaybetmemiş Trabzonspor'a. Bayağı güçlü bir istatistik. Evet. Yani hiç kaybetmemiş olması önemli. Ha şöyle de hiç kaybetmemiş olabilirdiniz. Bir galibiyet işte altı beraberlik dolu. Ama bu çok güçlü çünkü galibiyet sayısı neredeyse tamamı. Deplasman'da 5 biliyor e var 2014'te. Onun için söylüyorum sana. Ama, amayı hemen söyleyelim. Bu sezon başka bir Trabzon var. Bence Okan Hoca da bunun farkında. Hmm. Ee, özellikle hep deriz ya atan tutanı. Atanı da tutanı da çok güçlü bir Trabzon var. Tıpkı Galatasaray gibi. Onun da Atanı da tutanı da çok iyi, çok formda. Ya biz bence e, temposu yüksek, mücadele gücü yüksek e, Nasıl sanırım? orta sahada etkili olanın maçı e, kazanacağı bir maç e, karşılaşma izleyeceğiz. Peki. Şimdi Galatasaray'da Davidson cezalı. Evet. E, savunmada Tabii Abdülkerim'in partneri kim olacak bu merakla e, bekleniyor. Onaço gibi de bir kozu var Trabzonspor'un. Hani marketmesi etmesi çok kolay <laughs> bir oyuncudan da bahsetmediğimiz için. Singo'nun e, yavaş yavaş çalışmalara başladığı ve bu maçta oynama ihtimalinin doğduğu ifade ediliyor. Fanatikten verelim. Hazırım hocam demiş Wilfred Singo. E, Beşiktaş derbisinde sakatlanmıştı Wilfred Singo. O maçtan beri forma giymiyor. Okan Hoca hızlı bir iyileşme dönemi geçiren Singo'yu cezalı Sanchez'in yokluğunda Trabzonspor karşısında son 15-20 dakika oynatmayı düşünüyordu. Ancak genç savunmacı Buruk'la görüşme yaparak ben oynamaya hazırım hocam dedi ve planlar değişmiş. Yani belki bir e, oyuna göre hamle olarak düşünüyordu Singo'yu Okan Buruk ama hocam ben oynarım 90 dakika beni 11'e yaz demiş. Eğer hani diyoruz ya doktor raporu, MR'lar, şunlar bunlar hiçbir sorun yok noktasına e, gelmişse... ...bizim oynaya bir noktasına gelmişse son kararı biliyorsunuz oyuncu veriyor. Hı hı. Hep örnekleri var. E, fanatik'teki habere göre meslektaşımız yazmış. Habere göre single hazır demektir. O zaman hı hı. hem şey anlamında e, tıp anlamında hem de mental anlamda oyuncunun mental anlamda ortada bir sağlam sporcu var... Singo oynar. Yani, ki e, Onatçı'ya en e, yakın savunma yapabilecek fizik olarak da o var. Kabul edelim. Mevcut Galatasaray kadrosunda eğer ki Davinson'un da e, bir sıkıntısı varsa oynamama noktasında. Hani orada Kaan, e, Metehan, Arda üçlüsünün e, Onatçı ile mücadele etmesi kolay değil. Kaan Abbu Kerim görünüyor şu anda eğer oynamaz ise Singo fizik olarak biraz e, boy anlamında o stoperler daha düşük kalacaklar. Ona açıyor oranla. Ona açıyor sadece boy olarak da düşünmeyelim. Abi ama net görünen bir ya şey olduğu için. O, oldu. o en barizi ama Elbette. yani o fiziğini e, sonuna kadar kullanan bir oyuncudan bahsediyoruz. Aynı şeyi bu tarafta e, Osman için de konuşmamız lazım. E, tabii lazım. Ki. O zaman ama, da Savic ve Batagov üzerinden değerlendireceğiz onu mesela. E, Mati Hoca onu düşünüyoruz. Savic ve Batagov ikisinin o olan mücadelesinin biraz daha sert daha biraz gergin olma ihtimali yüksek görüyorum. Savic, osimen özellikle bence. Evet, çünkü o bu ikili Saviçte biraz daha öne çıkıyor. Haklısın. Ee, daha sert stoperler, topla oynayan stoper değil, rakiple oynayan stoper diyelim. Öyle stoperler. Şimdi Mauro Icardi'nin bu sözleşme konusu çok konuşuluyor. Okan Hoca, bu dönemde bunların konuşması çok doğru değil. Onu hatırla biz senle, biz bir sene, biz yaklaşık bir ay önce Galatasarayın haberi vardı evet, biz koymuştuk. Galatasaray'ın YouTube kanalında açıklamalarda bulunmuştu. Olmuştu. Ama bu açıklamalar devam ediyor. Millette bir haber var. İkar diye yönetimin ifadesi Ocak'ta gel demiş yönetim milletin haberine göre. Arjantinli golcünün menajeri Pinon'un Galatasaray kaptanı kulübün niyetini öğrenmek için sezon sonunu bekleyemez demesine sarı-kırmızılar temkinli yaklaşıyor. Cimbom yönetiminin yıl başına kadar Icardin'in performansını gözlemleyeceği ve buna göre masaya oturacağı öğrenildi. Bah, bu tür konularda, bu tür konularda başta Sayın Dursun Özbek olmak üzere çok tecrübeli bir Galatasaray yönetimi var. Yani dikkat et. Galatasaray yönetiminden bu menajerin ikinci çıkışı. iddialı çıkışlar bunlar. Bir tanesini Türkiye'de açıkladı. Direkt adını vererek. Edinilen bilgilere göre değil, duyulan falan da diye direkt adını da söylüyor. İkinci dünkü önceki günkü açıklaması İtalyan medyasına, yurt dışı dışarıdaki medyaya iddialı sözleri de var. İkardi ile ilgili isteyen çok falan var diye. Elbette isteyebilirler. Çok önemli bir oyuncu. Ee, ama burada bir İkardi'nin tavrı nedir? İki e, Galatasaray yönetim bakış açısı nedir? Bence çok stratejik bir e, yaklaşımı var Mesela şu dönemle kıyaslıyorum ki e, sonrasında bunu e, Sayın Başkan ifade etti Dursun Özbek bir basın toplantısında. Müslerada da aynısını yaşadık Galatasaray. Hı -hı. E, kontratının son sezonunda ve daha Urcan transfer edilmemişti başkan bu açıklamayı yaptığında. Biz Muslera'nın ayrılacağını düşünmemiştik dedi başkan. Evet. Hatırladın değil mi? Çok iyi hatırladım. Ve bir anda Muslera gitti. Onu bizden çok ben dedi. Yani sorumluluğu <laughs> daha çok Kendi üzerine aldı. aldı. Yani aynı senaryo yukarı dedi de oluşur mu? Çok sanmam. Çünkü e, orada bireyseldi. Ben gidiyorum. Kalma durumu yok. Gidiyorum o. Ya kal biraz paran falan değil. Burada Devam edecek miyiz, etmeyecek miyiz? Edeceksek şimdi sözleşme imzalayalım. Mustera sözleşme imzalamayı kabul etmiyor. Gideceğim. O zamandan söylemiş yani. Bu kişi arasında böyle bir farklılık Pino var. ne demişti Nevzat Dindar'ın haberinde? Bu paralar olmaz. Evet. Ama hangi paraları olur? Yani daha mı yükseği, daha mı alçağını biz hatta düşünmüştük. O zaman da ben söylemiştim. Şimdi aynı şeyi söylüyorum. Yani bu bir strateji ve ama ben olsam Icardi ile hemen oturur masaya. İki yıl ya da iki artı artık neyse sözleşme imzalarım. Icardi'nin son maçtan sonraki açıklamalarına bak. Tamamıyla kendi ve takımıyla ilintili. Eksi, hala hazır değilim ama gol atıyorum, gol atmaya devam ediyorum. Gol krallığında iddiam var falan türünden şeyler vardı hatırlarsan. Uh -huh. Hiç sözleşmesiyle ilgili bir yaklaşım yok. Söz konusu bile değil. Bak dikkat et orada. Beklentisini bile dile getirmiyor. Taraftara mesajlarını veriyor. Ben hani işin parasına diyelim arttırırım parasını düşürürüm demiyorum. O yönetimin bileceği. Bileceği zaten. iş. Ben ama ben olsam kendi adıma Icardi ile sözleşmeyi imzalarım. Devam ederim yani. Biraz daha Icardi'yi motive eder diye düşünüyorum. Ama dediğim gibi Sayın Dursun Özbek ve arkadaşlarının bu konuda çok bence tecrübeliler. Strateji, ya transfer stratejisini çok iyi ayarlıyorlar. Peki. Fanatikteki haberi verelim. İspanyol gazeteci Gabriel Sanz demiş ki Barcelona o simini istiyor. Ben de sabah bir baktım İspanyol basınına. Kayfun abi. Hı hı. E, Mundo Deportivo e, bu haberi yapmışlardan zaten Gabriel e, Sanz. Mundo Deportivo muhabiri ama bugün de Mundo, doper, dopor, aha. Mundo Deportivo Mundo, Mundo <laughs> Deportivo'nun haberi şu yeni bir haber. E, yüksek bonservis e, bedeli hayalleri suya düşürdü diye bir haber de geçmiş bugün İspanyol basınında El Mundo Deportivo ee, ama demek ki en azından gazeteye göre böyle bir niyet var bu da doğal herhalde ya bence çok doğal yani talebin olması doğal ee, şey tartışırız yüksek bonservis bedelini gün gelir o bonservis bedelleri ödenir Barcelona için ödenmeyecek bir para değil ee, şu andaki ki Gaza üstüne koyacaktır şunu unutmayalım yalnız. Bence Osman daha yüzde seksenlerinde, yüzde seksenlerindeyken eğer bu kadar talep geliyorsa yüzde yüzüne yaklaştığında özellikle Şampiyonlar Ligi'nde bence Barcelona dışında başka kulüpler de talipli olacaklardır. Hansi Flick şey dedi herhalde yönetimi. Yani Ferran Torres'te Santrafor'suz nereye kadar? Lewandowski'yi Lewandowski, Lewandowski kullanmıyor. Bence sakat olduğu için kullanmıyor. Ya o da var tabii. Bakalım Trabzonspor'a geçelim. tobes won't sport hattie